Ya anne çağır şu kocanı.
Teyze.
Ya.
Beni çekme ama kafamdan bakıverin.
Onlara akıl verir onlar.
Arkamdan çekecek.
Bir arkasını açayım. Arkamda zaten teyze.
Enişte kavga edeceksiniz enişte. Gençlere karışmayacak şimdi.
Ben şu tahtayı mı alsaydım?
Öyle demiyor adam onu.
Kendi bildikleri gibi toplasınlar enişte, gel sen.
Ya git tamam git Allah için git.
İş yapacak ona başa dikiliyor.
Bunlar bildiği gibi kendi senin gibi toplayamazlar.
Hı?
Senin gibi toplayamazlar diyorum şimdi. Çeneleri durmaz onların.
Kendi, kendine mi konuşacak? Kendi toprağa mı gidiyor sanki?
İşte ki sen toplayamazsan otur oraya.
Ancak akıl verecek.
Onlar toplasın.
Nereden toplayacak baba?
Toplayamaz zaten.
İmkanı yok. Geçmiş.
Tabii geçmiş artık canım.
Artık.
Gel. Dönüş yok yani.
Teyze bu fazla büyümeyecek gibi.
Ha, Emre'mi görüyor musun tepesine maşallah.
İnce olsun, ince olsun, büyümez, büyümez,
<laughs> Emre alıştı.
İyi tabii Beze küçük iyi.
büyümez küçük ya. Yani ince olsun yani. Kalın olmaz ama.
İnce oldu da. Küçük oldu.
Emre de dedem otursun diyor, yapmasın diyor da işte.
Hı. Seninki kadar yaptım.
Biraz daha bas.
Hangisine başladınız?
Bu sinedeki teyzemin herhalde.
Hmm. İyi bakalım. Anne bu biberler tatlı mı kız? Anne?
Bu tahtanın
Biberler
Biraz atlayayım, onu atlayayım.
köşesi şey ya.
tatlıdır bunlar herhalde.
Elimi geçirdim başı.
Ben bunu değiştireceğim şu bizim tahtayla. Köşesi ağrıtıyor. Ya, bacım bacım. Şu tahtayı.
O şu yuvarlağı benden yuvarlağı alalım.
Ha? Ha.
Ben yuvarlak getirdiydim. O da toprağa gömülmüş ama. Onu al.
Onda açılır mı teyze?
Açılır kız. Yuvarlak tahta normal.
Küçükleri bunlar açık.
Şey ya biraz sen söyle.
Yani açamazsan onu al o zaman.
Bilmiyorum, açamazsam.
O küçük olur yani. O kadar büyük açamazsın.
Ha bu ayaklı.
Ayağı var iyi onun.
Aferin kız bacım sana.
Evde kullanılmıyor dedim, götüreyim bari.
Ha?
<laughs> Değil kullanılır gene de arada bir kullanıyorum da.
İyi yapmışsın.
Dedim götür, biraz gelirken zor olur dedi annem de bırakırız ne yapak sonra getiririz dedim artık. Ekmek ne getirirsek dedik.
Yani.
Çorba falan yaparken kullanıyorum ya bunu. Ötekiler küçük ya.
Ay.
Hoş gibiymiş.
İşte bunlar normal tahta gibi olmuyor.
Görümceğin ayağını havada kurtardı şöyle.
Tabii canım onlar gibi olmuyor. Hazır bunlar ne olacak?
Görümceğin
Ne teyze?
Yok mu peki?
Görümceğin ayağı diyorum.
Tabii canım aynen.
He.
Neyi kırılmamış.
Heye. Vurunca işte
Ben ben ben
Kız bir ince.
normal. Şeyde e, ayağına, ayağına var ya.
İçeri.
Şey medikal hastanesinin orada.
İrem. İrem.
Oo.
Şöyle de çek.
Abini de çek ağacın başından.
Kaldı. Kalk. Gezin şöyle ha.
Şimdi ya.
Soğanı doğramak gıcık işte.
Şey girin, Derya ablan girin yanına git. Onu şöyle kenarıya koy.
Büyük soğan koydum mahsus.
Yoksa bunu doğraması kolay mı anne?
Annem gelin gelin.
O sefer onun için doğru ısınmakta da öldü.